Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün her hafta olduğu gibi Solana'dan bahsedeceğiz. Son dönemlerde kripto piyasasında en çok konuşulan altcoin'lerden biri olan Solana hem hız hem de düşük ücretleriyle adından söz ettirmeye devam ediyor. Kısa vadede Solana'nın hedefi iki yüz dolardı. iki yüz dolar direncini kalıcı olarak kırmayı başardı. Özellikle son gelen kurumsal yatırımlar ve ekosistemdeki büyüme Solana'yı bu seviyeye taşımak için güçlü sinyaller veriyor. Eğer piyasa genelinde pozitif hava devam ederse iki yüz elli dolar bandını kısa vadede test edecek. Peki uzun vadede yani iki bin yirmi beş yıl sonuna kadar neler olabilir? Arkadaşlar, Solana için analistlerin öngördüğü en büyük seviye beş yüz dolar ile bin dolar arasında değişiyor. N F T'ler, DeFi projeleri ve kurumsal entegrasyonlar arttıkça Solana gerçekten Ethereum'a rakip bir konuma gelecek durumda. Bir önceki videomda da bahsettiğim gibi iki yüz yirmi dolar bandını aşarsa doğrudan iki yüz elli dolara koşacak demiştim. Fakat iki yüz yirmi dolar bandını kalıcı olarak test edemedi. Anlık olarak iki yüz on sekiz doları gören Solana piyasa koşulları sebebiyle ufak bir geri çekilme yaşadı. Fakat iki yüz dolar destek noktasında tutunmayı başardı. Buradan ufak bir atakla iki yüz yirmi dolar direnç destek seviyesini, ardından çok kısa bir şekilde iki yüz elli dolar seviyesine fırlayacak. Kısacası arkadaşlar, kısa vadede iki yüz ila iki yüz yirmi dolar hedefi bizleri çok yakın zamanda bekliyor. Uzun vadede ise yani iki bin yirmi beş yıl sonuna doğru beş yüz dolar ile bin dolar arası Solana için mümkün görünüyor arkadaşlar. Yatırımcılarının mutlaka takip etmesi gereken coinlerden biri olan Solana, güçlü altyapısı ve sağlam projeleriyle yatırımcısına her zaman olduğu gibi yeniden göz kırpıyor. Arkadaşlar, birçok videomda bahsettiğim gibi M E X Global borsasından bugün de bahsediyorum. M E X Global borsasına referans kodum ile üye olabilirsiniz. Ömür boyu bol referans ödülleri, bol drop ödülleriyle ve en düşük gaz ücretleriyle kullanıcısına çok hızlı ve güvenli bir hizmet kalitesi sunuyor. Peki arkadaşlar, sizin Solana tarafında görüşleriniz nelerdir? Fikirlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kazançlı kalın.